Yeniden merhabalar sevgili koç, yükseleni koç, güneş ve ay burcu koç olan sevgili koçlarım. Canlarım o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili koçlar, haftalık bir burç yorumuyla, tarot destekli kahve falıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi şutlamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın, size en uygun olduğum dönemde geri dönüş sağlayacağım. Sevgili koçlarım, canlarım, ciğerlerim. Bu hafta güzel bir hafta olsun. Niyetimi o yönde tuttum arkadaşlar. Şansınız, nasibiniz, kısmetiniz, bereketiniz bol olsun. Tuttuğunuz altın olsun. İçinizden ne geçiyorsa, kalbinizden ne geçiyorsa e, ve ona ulaşmanızı temenni ediyorum. Niyetimi bu yönde tutmuşum. Sizler de güzel güzel niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Videolarımız kolektiftir ve geneldir. Bunu da unutmayın. Bazı arkadaşlarım özelmiş gibi yorum yapıyorsunuz. Çılgınlıktır bu. Vallahi özel değil arkadaşlar. Kolektiftir. Sana uyabilir, uymayabilir. Uyduğu zaman ben iyiyim, uymadığı zaman beni topa tutuyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ben fincanımın içini gösterirken sizler de kolektifin en yüksek hayrını almışam, kabul etmişem, devamı gelsin derseniz çok ama çok mutlu mesut olurum sevgili koçlarım. Şu gözlere bakar mısınız? Bellok bellok. Görürsünüz değil mi? İki tane göz. Gerçekten üstünüzde ciddi boyutta göz, nazar, negatif enerji var. Olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres varsa bakın gözlerde çıktı, belli oldu. yüzde seksen sekiz nokta sekizi göz, nazar, negatif enerjiyle uğraşırsınız ve uzun bir dönemden beridir uğraşırsınız. Düne kadar bütün işlerinizi problemsiz, sıkıntısız halleden koçlar, bu dönemde öyle bir girdaba girmişsiniz ki, bu dönemde o kadar çok sıkıntı yaşamışsınız ki, bu dönem çok o kadar korkularla, mantıksızlıklarla, duygularla böyle karman çorman bir şeyler yaşamışsınız ki hep önünüze engel, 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 artık dama dediğiniz bir dönemdesiniz de diyebilirim. Ben bu göz nazar negatif enerji için ne yapayım arkadaşlar? Bunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki bende büyü muska yoktur. Yapmam, yapana da yaptırana da karşıyım. Böyle bir sistem bende yok. Bendeki sistem yedi çarşamba zinciri, ayetli, tılsımlı kurşun. Bu. Eğer fayda edecekse bu göze nazara o tılsımlı kurşun eder. Başka hiçbir şey de etmez. Ben de bunu size burada söyleyeyim. Şimdi sevgili koçlar, işlerinin sarpa sardığı bir dönemdesin.
Ve kendini tamamlamak istiyorsan, çabaların var, mücadelelerin var. Özellikle bu çabaları verdiğin zaman bir de bir desteksizlik var. Abi hep düne kadar herkese koşuyordun, yardım ediyordun, destek veriyordun. Biri ya da birileri sevinsin diye mücadeleye giriyordun. Şimdi baktın ki yok, sıra sana gelince, top sana dönünce herkes oldu el. E vallahi elle de uğraşamayız. Ya bugün insanın yarim dediği, canım dediği, ciğerim dediği el olur mu ya? Olur. Çünkü biz insanız. Her şey biz insanlar içindir değil mi arkadaşlar? O yüzden ne yapacaksan? Kendi hikayeni yazmak istiyorsan kendini affedeceksin. Bunu denemeye değer. Kendini affedeceksin, kendinle helalleşeceksin. Bundan sonra gözün kendinden başka hiçbir şey görmeyecek. Çünkü niye? Aynaya baktığın zaman kimi görürsen? Kendini. Elini yüzünü yıkadığın zaman kimi görürsen? Kendini. O yüzden kendini bel merkezine koyacaksan ki hayatındaki engeller kalksın. Mantık yürüteceksin. Bırak duyguları. Mantık yürüteceksin. Korkuların mı var? Ne için? Hayatımdaki kişi beni bırakır, gider, terk eder. Böyle bir korkun mu var? Sen zaten bu korkuyla yaşayarak ona zaten yol verdin. Oldu, bu duyguyu yaşadın. İş yerinden beni çıkartırlar. Ben çok zorlu bir dönemden geçeyim. Ne yapayım, ne edeyim, yaranamayayım. E zaten ne yapayım, ne edeyim, yaranamayayım dediğin zaman negatifi çağırdın. Pozitif olacağız arkadaşlar. Bugün duyguları bir köşeye bırakıyoruz. Bugün korkuları bir köşeye bırakıyoruz. Bugün mantık yürütüyoruz. Engeller olabilir. Hepimizin hayatında engeller var. Problemler olabilir. Sen de ben de onda bunda hepimizde problem var. Ama bunları böyle narin narin çözmen lazım. Kökenine inmen lazım. İçin ne için can atıyor? Onun köküne inmen lazım. Seni kıskananlar var. Ve bu kıskançlıklar seni girdaba sokuyor. Hani bu kıskanmalar beni havalandırmıyor, girdaba sokuyor dediğin ne varsa o girdaplardan kurtulman lazım. Yoksa yaşadıkların seni çıkmaza sokar ve sen bir türlü toplanamazsan. Bir türlü o mevzulardan kurtulamazsan. Aslan Burcu, Başak Burcu, Terazi Burcu. Bu üç tane burçtan bir desteğin var. Manevi bir destek. Sevgili Koç, unutma bu üç tane burçtan desteğin var ve bu destekle beraber düzeltmen gereken konuları sabırla, sükunetle düzelteceksin. Beklemediğin şeyler ansızın oluyor, ansızın gerçekleşiyor. Ve bu da seni bir karar aşamasına iti. Bu karar aşaması tamamıyla telefonlarla bağlantılıdır. O beklediğin telefonlar, o haberler neyse bunlar sana yavaş yavaş gelecektir. Ve bunlar geldikten sonra anlayacaksan ki senin sır diye sakladığın aslında sır değilmiş. Kendi kendini kandırmışsan ve bu da senin yalnız kalmana vesile olmuş. Evet, o dönem bir iç, iç e, e, ağlayışı çektin. İnsanın her zaman gözünden yaş gelmez. Yüreğinden dökülen yaşlara odaklanman lazım sevgili koç.
Neyin mücadelesini verirsen, hak etmeyen insanlar için niye mücadele edirsen, niye azimle mücadele edirsen, yapma. Senin azmin, senin mücadelen, senin e, o beklediğin büyük başarı, bu neyse sen açık açık dile getirdikten sonra, konuştuktan sonra güzel gelişmeler gelir. Yoksa gelmez. Bugün ikilemini, karmanı geriye atman lazım. Sabrettiğin konulara odaklanman lazım. Hafife aldığın şeylerle ne kadar çok sınandın. Artık hiçbir şeyi hafife almak yok. Geçmişte yaşamaktan vazgeçiyorsun. Çünkü geçmiş seni senden aldı. Bu evleneceğin kişi olur, yeni başlayacağın iş yeri olur, bu senin kazancın olur, gelirin olur, giderin olur, yeni yeni gelen teklifler olur. Anladın mı? Sen yeniliklere açık olacaksan bu dönemde ve bu yenilikler sana kazandıracak, kaybettirmeyecek sevgili koç. Bu da senin tabağının içi. Şimdi üçlü geçen bir dönemde, üçlü geçen bir vakitte iş arkadaşlarına bir seyahat yapmışsan, bu seyahatte maddi ve manevi bir rahatlama yaşamışsan ve bu maddi ve manevi rahatlamadan sonra elinden bir miktar sadaka çıkmış. Bunu da kendi hayrın için vermişsen. Hayatında tez vakitte gerçekleşen bir mucize ve sen zaten bunu bekliyordun. Özellikle hani can dediğin, ciğer dediğin, dost dediğin kişilerden yediğin darbeden sonra bu mucizen gerçekleşiyor. Bazı insanlar seni kandırmaya çalışıyor. Özellikle her duyduğuna inandığın bir dönemdesen. Ama bugün ben bir koçam, ben bir liderem, aklıma geleni pat diye küt diye yapacağım dediğin bir dönemdesen. Ve bununla beraber kendi hikayeni yazmaya başlayacaksın. Şu an gözün bir yerde bir şey arıyor. Sürekli. Hani böyle gözünün takıldığı, tekrar karşılaşır mıyım, tekrar konuşur muyum? Arkadaş olur, dost olur, kim olursa olsun gözün her yerde bir şeyi arıyor. Ve bu kişiyle beraber ciddi bir konuşman olacak mı? Evet, konuş olacak. Bazı şeylerin hayalini kurmuşsan. Evet, yani hayal kurmak kötü bir şey değildir sevgili koçlar. Şöyle çevirelim. Hayal kurmak kötü bir şey değildir. Eğer bu hayale ulaşamıyorsan o zaman bırakman lazım. Hep başkalarına yardım ettin. Hep başkalarının enerjisiyle uğraştın ve baktın ki yoruldun. Artık hiç kimse için mücadele etmeyeceksin çünkü sen kimseye derman olamazsın. iki üç tane teklif var. Bunlar gelince kem gözlere dikkat edeceksin. Bununla beraber hayırlı haberlerin de var. Ve bu hayırlı haberlerden sonra artık her kafadan bir ses çıkmak yerine her kafaya bir ses sen ekleyeceksin. Bunu da gerçekten büyük bir şekilde başaracaksan. Hani unutma, kim demiş zor kolaydır diye. Zor zordur, kolay kolaydır. Ve sen bu dönemde biraz nispet yapma olasılığı yakalayacaksan ve bu nispet yapma olasılığıyla beraber sanki böyle var ya bereketli kapıların açılıyor. İşinle alakalı, aşkınla alakalı, eğitiminle alakalı, kariyerinle alakalı çok sabır çektiğin, sabır çalıştırdığın ne varsa bu dönemde sana veriliyor. Bence kıymetini bil sevgili koç.
Bir tane güzel arkadaşımız var, e, yorum kısmında çok denk geldim. Diyor ki ben koç gibi koç burcuyam diye, ben de çok sevindim. Arkadaşlar bir tane çekecektim, bir numaraya üç tane geldi. Bunu da e, üçünü de aynı şekilde yorumlayacağım. E, yedi tane kart seçeceğim. Bu yedi tane kartın içinde istediğinize odaklanabilirsiniz. Ama bir numarayı çektim. E, şey geldi ve e, kaç, bu da yedi numaradır. Bu da iki tane geldi. Şimdi bir numaraya niyetlenen sevgili e, koçlar, şöyle yapalım. Ne diyor bize? Öncelikle sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Çünkü gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla, kendini onurlandır ve akışta kal. Dost gibi görünen düşmanlarına dikkat et. Kimin yanında kendini kötü hissediyorsan o insanlardan uzaklaş. Çünkü seni kıskanan kişi ya da kişiler bir gün mutlaka sana zarar veren kişilerdir. Dedikodulun çok yapılı, bu dedikodulara dikkat et. Bir numarayı seçenler. İki numarayı seçen sevgili koçlar. Vazgeçmeden ilerle. İstediğinden vazgeçme. Umut her zaman vardır. Ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Bir dönem ihmalkarlık yapmışsan bu da sana kaybettirmiş. Sen nasıl böyle e, ihmal etmezsen, üstünde durursan, su nasıl akıp yolunu bulacaksa sen de farkında olmadan sevineceksin sevgili koç. Tabii ki vazgeçmeden ilerlemen gerekiyor. üç numarayı seçen sevgili koçlarım. Haksızlığa uğradığın konularda ilahi adalet yerini bulacak. Sen de hayatın boyunca bir adaletsize imza atmadığından emin olursan adalet er ya da geç tecelli edecek. Hakkın olan ne varsa onu alacaksın. üç numarayı seçenler. dört numarayı seçen sevgili koçlarım, canlarım, ciğerlerim, liderlerim. Eski kalıplar yıkılı. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gidecek ve sen ardından yenileneceksin ve daha güçlü parlayacaksan. Çünkü niye? Senin değişmen, dönüşmen, yenilenmen bu vakit geldi ve sen bu yeniyi kucaklandın. Bütün olumluları kendine doğru çektin. dört numarayı seçenler. beş numarayı seçen sevgili koçlarım. Aşka yüreğini açtığın bir dönemde sen seviyorum dedin, seviliyorum dedin ama gel gelelim kalp sevince ister istemez beklentiye girer. Karşındaki kişiden bir evlilik teklifi uzun bir süreden beridir gelmedi. Bekliyordun. Dedin ki tamam, ben onu beklentisiz sevdim, o da beni sevdi. Ben ona aşkla gittim, o da bana aşkla geldi. Bunun adı koşulsuz gerçek aşk. Şimdi bakıyorsun ki bu evlilik bir türlü gelmiyor. Hemen bunun altına bir imzanı atırsan ve ciddi bir konuşmadan sonra mutluluğu kucaklamaya başlıyorsun sevgili koç.
altı numarayı seçen sevgili koçlarım, canlarım, ciğerlerim. Hayatını kutladığın, nefes aldığını, sağlıklı olduğunu, kendi içine döndüğünü, artık neşeyle dolma vaktinin geldiğinin kanaatindesen, bir başarıya imza attığın için minik bir kutlama sevdiklerinle yapısan altı numarayı seçenler. yedi ve son numarayı seçenler. Ne diyor bize? Hayatında seni başarıya götürecek bir takım işaretler vardı ama sen bunu fark etmemiştin. Örneğin bir şarkı, önüne düşen bir nesne, belki bir bulut şekli veyahut da önüne gelen bir aksilik ya da ne bileyim birinin sana bir mesaj vermek istiyor olması bile olabilir. Şimdi doğru zamandasan, doğru yerdesen, doğru cümlelerle konuşmaya niyet edeceksin ve farkındalığını yüksek tutacaksın. Çünkü bağlılık sadece nesnelere duyulmaz. Bağlılık insanların birbirlerine de bağlı olması olur. Sen bir dönem alışık olduğun mutsuzluğa razı oldun. Şimdi bu mutsuzluğu silip mutluluğa razı olduğundan emin olduğun bir dönemdesen ve bu işaretler seni doğru yere götürecek ve anlayacaksan ki kim ya da kimler için neleri hibe etmişim, kim ya da kimler için nefessiz kalmışam. Şimdi nefes alma zamanı geldi sevgili koç. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi unutmayın. Bu tarz videolar sizler için özel olarak yükleniyor. Sizler de karşılığında bir beğeni, bir yorum atarsanız hepinize minnet minnettar kalırım. Hoşça kalın.